Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün beş girdik. Edith aldım. Takım arkadaşlarımla beraberim. Edith oynayacağız. Ee, rakibin pickleri Rabi Link, Louis, Khalid ve Herit. Sanırım Rabi Roam olacak karşımızda. Çok da emin değilim. Khalid de olabilir. Ve rakibin pickleri de iyi gibi. Ee, Louis ve zaten Herit e, ikisi beş giren arkadaşlar veya turnuvaları takip eden arkadaşlar varsa biliyordur ki ikisi çok güçlü kahramanlar ve oyunun seyrini değiştirebilecek potansiyelli kahramanlar. Bu yüzden maç biraz zorlu geçebilir. Ben de Edith aldım. Edith hakkında biraz bahsetmem gerekirse, bence şu an T R serverı özelinde konuşmam gerekirse bu konu hakkında, bu kahramanı bence yeteri kadar ilgi ve e, övgü gördüğünü düşünmüyorum. Bence e, gerçekten güçlü bir kahraman. Hani iyi oynayan kişilerin ve e, takım oyunu güzel olan takımların elinde kesinlikle bence fark yaratabilecek bir kahraman. E, çok böyle metanın bence üst sıralarında mı? Bence en üst sıranın bir tık altında olabilir. Yani Minotaur'un bir tık altında olabilir. Hatta yeri geldiği zaman Minotaur'u ezebiliyor iyi oynayanın elinde. Ee, biraz yetenek eşleşmesi diyebilirim. Khalid Roam sanırım ne yapıyor hiç anlamadım. Ee, Edith oynanışı hakkında ise e, neler söyleyebilirim? E, bence Hero'nun en büyük avantajı mid'i hızlı ittirip e, push avantajı verebilmesi ve e, altındaki barın da hızlı dolmasıyla birlikte e, hasar yedikçe kahraman bence güçlü oluyor. Ve oynanışı hakkında işte e, altındaki barı kullanarak oynamanız gerekiyor. Herhangi bir görüş vermeme olayı zaten bütün tanklarda aynı şekilde. Genel olarak onlara dikkat etmeniz gerekiyor zaten. Kahraman için de öyle ekstra bir görüş detayını söylememe gerek yok. <clears throat> Kahraman e, özellikle beş ve beş takım savaşlarında falan güçlü ve fark yaratabiliyor. Ama bence kilit nokta iki ve ikilerde ve üç ve üçlerde çok daha kuvvetli. Ona göre oynarsanız bence çok daha işe yarayan bir kahraman olur diye düşünüyorum. Yavaştan maçımıza da geçelim. Ee, Khalid Roam e, bize oyun başında biraz zorlayacaktır. Ve Khalid hata yaptı bu arada. Tutacağım Khalid'i. Biraz damage'ledik onu. Güzel. Base atacak. Aslında direkt Turtle'ı alabilirdim. Direkt girebiliriz Turtle'a. Ben onun görüşünü vereceğim.
Denediği takdirde zaten e, direkt e, Blue'sunu basabiliriz. Ling'in de Blue'su gittiği senaryoda direkt oyunu kapatabiliriz. Aslında onu aldıktan sonra gelip basabilir de Smite atmayı tercih etti. Smite atmasaydı Blue'yu da basacaktık. Yani oraya toplan atmamın atmasının bir anlamı yok. Buraya girmenin de bir anlamı yok artık. E, buff aldıktan sonra direkt buraya gelseydi bunu bence alabilirdik ya. En azından bir yüzde elli yüzde elli takasa girerdik. Bu da bence gayet okey olurdu bizim için. Sonra kendi buff'ını alabilirdi diye düşünüyorum. Ama o şekilde ilgi görmedi rakibin Blue'su. Buradan biraz çıkalım. Biraz fazla önde kaldık. E, kahraman oyun başında çok fazla güçlü değil. Orta oyunda bence çok güçleniyor. Özellikle dakika beş altı ile e, on üç on dörde kadar çok güçlü olduğunu düşünüyorum ben. Ona göre oynarsanız bence çok daha iyi olacaktır. Oyun başında mesela e, kendi ormancınız size yakınsa hamle yaptığınızda e, kill oranı bence yüzde seksen doksan civarında. Ona da dikkat ederseniz çok daha efektif kullanabilirsiniz. Bu biraz önde yakalandı. Kesebilir miyiz aslında? Bir can kaldı ya. İkisi de bir can kaldı. Neyse keser onu Roger diye düşünüyorum. Güzel. Ling bana oynayacak da. Buradan çıkmam lazım. Yakalarız diye düşündüm de olmadı. Güzel. Moji kesti onu. Çok güzel geldi Moji bu arada. Bu güzel hamleydi. E, bot kuleyi alacağız zaten. Moji oradaki kuleyi tamamen tıraşlayacak. Khalid hala bizim ormanı basıyor. Çok enteresan yani. Khalid Roam. Çok uzun zamandır görmüyordum Khalid Roam'da. Güzel, Moji bir kere daha solo kill attı Harith'e. Harith'i tamamen sildik oyundan. E, artık benim dakikalarım gelmeye başladı. Louis'i burada yakalayacağım. Umarım Burak da beni görür. Güzel ulti. Ölecektir. Çok güzel. E, görüş vermeden oynadığınız takdirde e, rakip mid lane'in e, nehir üstünde nehir üstünden çıkıp yan koridorlara gitmesini zorlaştırmış olursunuz. Tank oynarken zaten klasik buna hep dikkat etmeniz gerekiyor. Tabi Grock dışı. Grock'ta çok fazla yapamazsınız bunu. E, aslında top kuleyi alabiliriz. Oradaki Turtle'da bence Baxia oynar tek başına. Gitmemin de bir anlamı yok. Zaten Ling de oraya git gitmeyi tercih etmiyor. Çünkü geride olduğu için farm atması gerekiyor. E, karşınızda suikastçı da varken e, Hani suikastçıların farm yerlerini böyle, e, ya yavaşlatmalısınız ya da durdurmalısınız. Ona göre oyun kurarsanız kesinlikle suikastçılara karşı iş yapabilirsiniz. Alta gidelim hemen hızlıca. Altta bir olaylar çıkmış. Şöyle Louis'yi tutacağım. Çünkü, e, bedavadan hasar atmasını istemiyorum ve toplu şekildeydik. Güzel bir şekilde de Louis'yi kestik burada. E, yavaştan aslında Harith'i kapatabiliriz. Çünkü Harith'in farm yapmasını, e, istemeyiz. Çünkü güçlü bir kahraman ve, e, Edith'te de yakalamak gerçekten zor. İyi bir Harith oyuncusunu. Burada güzelce yakaladık. Harith hata yaptı. Çok fazla devam etti çünkü. Tanklayacağım kuleyi. Umarım devam eder. Güzel devam etti ve kestik. Buradan çıkmamız gerek artık. Şöyle kurtarmaya çalışacağım da. Güzel çıktı buradan. Sanırım çıktı. Aynen, kaleyi de keseceğiz burada. Güzel. Ee, hem kuleyi tanklayıp, e, Roger'a kill almasını sağladık. Hem de, e, Roger'ı kurtardık. Burada güzel bir hamle yaptık ve oyunu bayağı bir açmış olduk. Zaten o Turtle'la birlikte açılan oyunu iyice tamamen bitirmiş olduk. Şimdi taptaki kuleyi alacak Roger. E, ben de onu aslında biraz coverlayabilirim. Bir yandan da diğer gözüm midde. Oradaki bir olayda e, görünmezim de var. Görünmezde hızlıca gidebilirim oraya. Buraya sanırım gelen olmayacak. Roger zaten gelen olsa da yani bu koridoru tamamen zorbalayacaktır. E, Roger ve Harith ikisi şu an Gold Lane'de bayağı bir popüler. Yani genel olarak bu kahramanlar hem solo queue'da banlanıyor hem beşli maçlarda açık kaldığında alınan kahramanlar. Aslında mid'e gidebiliriz şimdi görünmezdi buradan. Güzel ulti attı. Şöyle barımız çok fazla dolu değil ama hasar vermek için açtım. Güzel, burayı toparladık. Ee, böyle durumlarda mesela canları low kaldığında rakibin, e, artık kaynaklarınızı attınız. Direkt ulti ile birlikte hasarlayabilirsiniz. Ee, yalnız burada ince bir trik nokta, e, bar kırmızı olduğu zaman çok daha fazla hasar verebiliyor. Ee, buna dikkat ederseniz takım savaşlarında çok daha fazla hasarlar çıkarıp kaderini değiştirebilirsiniz oyunların. Ee, belki şöyle de yapabilirsiniz. E, Roam'da çok fazla önermiyorum ama bu tellal itemi vardı eskiden. Onu mesela son itemden alabilirsiniz. Şöyle şurada buradaydı. Gösterelim. O itemi sondan alabilirsiniz. Hani böyle çok önde olan bir Edith Roam. Bilmiyorum, o şekilde bence işte yapabilir. Orada Rabi de güzel çekti konuşurken. Ee, o şekilde de deneyebilirsiniz ama ben çok önermiyorum. Ee, Edith X P lane'deyken bence daha iyi olabilir o item. Roam'dayken tank almanız çok daha iyi. Bundan da bahsedeyim. Ee, şu ana kadar takım olarak bir hatamız yok gibi gözüküyor.
Genel olarak iyi bir oyun geçiriyoruz. Burayı oynayabiliriz aslında. Devam etsek. Ama Novaria'da ulti yok. Novaria'da ulti olsaydı bir şeyler yapabilirdik burada. Güzel, orada alacak bizim takım. Ling e, alt tarafta farmlayabilir ya da deneyecektir. Denemeyi tercih etmedi. Alta gitti farmlamak için. Doğru olan bence de buydu. Gelse de bir şey yapamazdı. Khalid trolledi bayağı bir. Buraya oynayabiliriz bence. Kötü atladık biraz. Daha iyi atlasaydık devamı gelir miydi? Gelirdi. Novaria'nın ultisi var. Ee, önde kalan hata yapanı direkt fokuslayacağım ve keseriz diye düşünüyorum. Çünkü e, ben onu fokusladığımda Louis yüksek ihtimal bana vuracak. Bana vururken de benim altımdaki can barı da olduğu için direkt hepsini keseceğim. Güzel. Şöyle flash atacağım. Ultisi yok Ling'in zaten. Güzel. Ling'in kaynak attığını gördüm. Hata yaptı ve önde kalınca da cezayı kestik Ling'e. Yani burada mid kuleyi de alacağız. Hatta oyun bile bitebilir. Doğru oynarsak biraz daha. Şöyle Novaria'yı kurtaracağım. Güzel. Çok güzel. Kuleleri tıraşlayıp çıkabiliriz. Oyun bitmeyebilir. Çünkü Ling de doğacak ve Louis de var rakipte. İçeri çok da böyle engage atmama gerek yok. Sabit ve düz oynarsak zaten üç kuleyi de alacağız. E, buradaki kule sanırım düştü. Mid'i de alacağız. Biraz güzel çekti bizi. Buradan çıkalım. Devam ederlerse hepsini keseceğim. Şu an can bar altındaki bar full dolu ve e, şu an vurdum. Biraz yamulur. Az önce bahsettiğim olay buydu. E, sadece bir kule alabildik. Bence çok daha iyi bir Lord kullanımı yapabilirdik diye düşünüyorum. Hiç önemli değil ama hala öndeyiz ve e, takım olarak durumumuz iyi. Ling'in buff'ını falan da aldık zaten. Biraz Roger'la birlikte oynayacağım çünkü Roger'ı kapatabilirler. E, Roger'ın düştüğü senaryoda da e, oyunun uzaması demek olur. E, oyun uzarsa da Harith bizim için problem çıkarabilir. E, çünkü bekleme süresi vesaire çok kısa olduğu için bize dert çıkarabilir. Görünmez oynayabilirim aslında. Şöyle verdim takıma. Sadece Novaria gitti ama sanırım. Burada Ling'i bekleyeceğim buraya uçarsa diye. Ling gelmedi. Kısmet Rabia'ymış. Rabia'yı killledik. Çok güzel ulti. Şöyle flash atacağım. Devam edersek. Harith bir can kaldı. Kesebilirdik aslında onu da. Şöyle Khalid'i de yakaladık. Çok güzel. E, mid'i alabiliriz şu an. Mid ve bottan aslında oyun bile biter artık.
Aslında kısa da bir video oldu oyun biterse. Bir tane daha maç koyabilirim ardına. Ee, kısa bir maç olur diye düşünüyorum. Şöyle Harith'i tutabilir miyiz? Yok, tutamadık. Az önce bahsettiğim olay buydu. İyi bir Harith oyuncusu late game'de kesinlikle yakalanmıyor. Ee, uzayan oyunda Harith varsa rakibinizde sıkıntılar çıkabilir. Bilginiz olsun. Şöyle ultiyi açacağım. Damage atmak için. E, bu arada ultiyi açtığınızda hasar biraz fazla hasar yiyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela e, takım savaşında sizi çok fokusladılar ulti attıktan sonra. Direkt formu değiştirmelisiniz. Form değişmezseniz e, savunmanız vesaire düşüyor. Ona dikkat etmelisiniz. Bu ince bir detay. Buna dikkat etmeyen Edith oyuncuları olabilir. Etmezseniz düşersiniz. E, Lord'u alabiliriz aslında. Güzel. Moji biraz zonlamış. <clears throat> E, Lord'u alıp oyunu yavaştan Lord'la birlikte kapatabiliriz. E, kolay bir Lord olacaktır. Deneyebileceklerini de düşünmüyorum. Lord'u aldıktan sonra da oyunu yavaşça kapatabiliriz. Ling büyük ihtimal alta doğru yöneldi. Evet, Ling yüksek ihtimal alta gidecek. Alta gidince Moji onu karşılar diye düşünüyorum. Bir şey yapamaz. Evet, Lord'u aldık. Ee, Baxia deneyecek mi? Okey, Baxia denedi. Hata yaparlarsa ben de deneyeceğim. Zaten öndeyiz. Loi'yi şöyle yakalayabilir miyim? Loi değil de Gabi geldi. Burayı tamamen toparlarım. Yok ederim ben burayı. Devam edelim. Şu an hasarım çok iyi. üçte üç geldi. Aslında bir manyak da gelebilir ya. Gelmedi. Sağlık olsun. Ve maçın da sonuna gelmiş olduk. Ee, ardına bir tane daha video koyacağım. Kısa bir video oldu. Yavaştan hasar tablosunu gösterdikten sonra o maça geçebiliriz. Evet, ikinci maçta devam ediyoruz arkadaşlar. Bu maç solo girdiğim bir maçı atmak istedim. Hem kısa sürmüş bir maç. Hem de e, Arlott videosu da çekmiyordum. Bir Arlott oynamak istedim. E, bakalım neler yapacağız. Tek girdim. Rakibin pickleri, e, mid ikilisi özellikle çok güçlü ve bize göre üstünler. Oyun başı sıkıntı çıkabilir. Dikkatli oynamamız gerekiyor ama yine de agresif oynamaya çalışacağım. E, uzun zamandır açıkçası da Arlott oynamıyordum. Elimde biraz soğuk. Onu da şimdiden söyleyeyim. E, bazı yerlerde mekanik hatalar da olursa affola.
Bakalım neler yapacağız. Bizim picklerimiz de fena değilmiş aslında ya. <clears throat> Meta'nın güçlü pickleri var bizde. Rakibin de mid ikilisi çok güçlü. Zaten Matilda'yı anlatmaya da çok gerek yok. E, direkt ayakkabımıza başlayacağız. E, Arlott oynarken dikkat etmeniz gereken şey pasif kullanımı olacaktır. Ve e, Arlott oynarken genelde kendi sol tarafınıza doğru yakın oynarsanız ulti kullanırken e, sağa doğru süpürdüğü için soldan ulti atmak çok daha mantıklı. Ona dikkat etmelisiniz. Oyun başı ve güçlü bir kahraman. Bunu kullanmamız gerekiyor ama bu ikiliye karşı biraz zor olabilir. Dayak yiyeceğim sanırım burada. Evet, Matilda biraz dayak yedi. Şöyle geri dönüş hasarını atmaya çalışalım. Da yok. Buradan çıkmamız gerekiyor. Dayak yedik oyun başında. Hiç önemli değil. Zaten beklediğim ve normal bir senaryoydu bu. <clears throat> Rakibin mid ikilisi gerçekten güçlü oyun başında. E, Novaria'nın da yapacağı bir şey yoktu burada. Base attık. E, Nolan onu aldı. Çok iyi. Düşmeyecektir orada. E, ben Arlott oynarken bu arada ayakkabıyı bitirdikten sonra bu Yedi Deniz'in küçük bir parçası var. İsmi Gülle miydi? Onu almayı tercih ediyorum. Bence bu item, yani bu kahramanın ana itemi gibi bir şey. Özellikle e, tanklı kahramanlara karşı çok iş yapıyor. Kesinlikle öneriyorum Arlott oyuncularına. X P ve Roam için oynayanlara. O şekilde yavaştan maça geçelim. Ee, aslında bu Leslie'yi kapatabiliriz burada. Deneyeceğim ben. Umarım kesebiliriz. Şöyle Matilda'dan sekip hop. Kesebildi mi? Burayı biraz kötü oynadık. Hem Matilda'nın da canlandırı varmış. Bunun da ölmesi biraz kötü oldu. Leslie flash attı. E, Matilda'nın canlandırını ben hesaba katmadım. Burayı çok daha iyi oynayabilirdik. Burası my bad diyebiliriz. Hiç önemli değil. Nolan iki kill aldı ve şu an Snowball bayağı bir. Nolan bu maçı sırtlar diye düşünüyorum. <clears throat> E, midde dört olsam çok iyi olur aslında. Gelmedi sanmayacak bana. Güzel. Fredrin de solo killedi Yuzong'u. Çok uzun zamandır görmedim Fredrin X P lane.
Kaplumbağaya saldır.
Şöyle biraz dürtebiliriz bunu da. Biraz fazla mekanik Matilda ve Matilda'ya karşı Arlott oynamak gerçekten bence bayağı bir zor.
Ne kadar iyi oynarsanız oynayın, Matilda iyi ise kesinlikle çok zor bir matchup ya. Sadece oyun başını kazanabiliyorsunuz ama oyun başında da yanında Lilia olduğu için <clears throat> yani bayağı bir toka-, tokat manyağı yaptılar midde.
Bu yer bana hepimize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor.
Biraz mid ikilisine bağlı yani olay aslında. Yani bir ve birde kesinlikle dövüyor Arlott. Ama yanındaki büyücü mesela biraz daha güçlenmesi gerekiyorsa veya oyun başı biraz daha güçsüzse kazanan taraf öbür taraf olur.
Kan birazdan onların geleceğin bir fragmanı.
Ve oynayabiliriz aslında. Tamam, Nolan güzel hasarladı. Şöyle bir ulti atalım. Ee, direkt parlak zırh alacağım. Karşıda çünkü mid ikilisi bayağı bir dürtüyor. Hem can yenilemesi var. Ee, hem de
Yarı insan, yarı dinozor.
e, karşı mid ikiliye karşı iyi. Ne canlandırdı ya bu çok enteresan bir tercih gerçekten. Ama keseceğiz yine de. Güzel, hem Bruno snowball oldu hem Nolan. Oyun bayağı da bir açıldı. Umarım şöyle güzel seyir zevki veren bir pozisyon falan olur da şöyle bir üç dört kişilik bir ulti kullanımı vesaire size izletebilirim. Çünkü Arlott oynarken en keyifli kısım o.
İhanetin tadı.
Sonra içlerinde, e, gezmek ve kimse sizi kesemiyor. Yani bu kahramanı oynarken çok keyif alıyorum. Çok eğlenceli bir kahraman. Özellikle Roam'ı. Bence biraz zahmetli ama şu an metada da çok güçlü olduğunu düşünmüyorum Roam için. Ama kesinlikle eğlenceli bir kahraman. Oynayabiliriz aslında Matilda'yı da. Biraz fazla mekanik olduğu için denemedi. Nolan okey. Turtle'ın Turtle alabiliriz. Şu an çünkü rakip ormancı ölü. Zaten alt koridorda da e, Fredrin bayağı bir zorbalamış. Güzel. Lilia'nın hem ultisini hem saflaştırını aldık. Güzel oldu bu. Ve Hayabusa oynayamaz diye düşünüyorum. Gelirse kafasına bineceğim. Şöyle bir ulti atalım Matilda'ya. Ultisini aldık Matilda'nın. Güzel. Buradan çıkalım. Burası biraz riskli. Ee, Yu Zhong ultisi geldi. Buradan çıkmalıyız artık. Elimde ilk yetenekli atlarsa diye. Onu bozmak adına. Bu arada e, Arlott Hakkında e, hazır ilk yetenek demişken ilk yeteneği hakkında bir ince detay söyleyeyim. E, ilk yeteneği mesela vururken yere e, eğer en ucu değiyorsa rakibin stun yeme süresi daha uzun oluyor. E, mesela yakındaki size daha yakınsa adam ilk yeteneği atıyorsanız stun süresi daha kısa oluyor. Buna dikkat ederseniz Arlott oynarken çok iyi olur. Mesela e, şimdi dur, onu gösteremeyeceğiz şimdi. E, mesela ulti attıktan sonra ilk yeteneği attığınız zaman genelde sizden uzak oluyor ya ulti attıktan sonra. Direkt ilk, ilk yeteneği vurduğunuz zaman stun yiyor rakip ve o stun süresi yüksek oluyor. Tabi bu durumdan duruma göre değişebilir. Yani komboları biraz farklı Arlott'un. Duruma göre yapmanız gerekiyor. Şöyle şu Leslie'yi bir avlayalım şöyle. Gözüktüğünün farkında değildi sanırım. Güzelce avladık onu da. Ve o ince bir detay Arlott için. Onu da vereyim istedim sizler için. Bazen çünkü çok işlevsel oluyor o durum. Dikkat ederseniz çok iyi olur. Şöyle bekleyeceğim Hayabusa'yı. Gelecek çünkü. Şöyle bir ulti atalım. Güzel. <clears throat> Biraz ellerimiz soğumuş ama bence çok fena sayılmaz bir Arlott performansı. Ee, idare eder diyelim. Ben aslında Arlott'u bayağı bir seviyorum. Biraz alışmam da uzun sürdü açıkçası bu kahraman mekaniklerine vesaire. Ama öğrendikten sonra şu anlık en keyif aldığım kahraman olabilir oynarken. <clears throat> Ee, kısa bir video olacak sanırım bu.
Bu yer bana elimize çıkan küçük sokağı hatırlatıyor.
Bu arada bu maçı sonradan e, seslendiriyorum. Güzel, onu da kestik. <clears throat>
Bu gözlerden kaçış yok.
Şöyle şuradan sekelim birazcık. E, açılırlarsa atlayacağım onlara. <clears throat> E, Lord'u alıp oyunu yavaştan kapatabiliriz. Matilda onu zorluyor da hiç bir şey yapamaz şu an olaya.
Yarı insan, olduğunu söylüyor. Ama
Güzel, Lord'u aldık. Oyun burada kapanır diye düşünüyorum artık. Aa, Arlott hakkında bahsetmem gereken ne olabilir?
yaşadığım şeyden sonra
Yani biraz pratik yapmanız gerekiyor bu kahraman hakkında yani. Kahramanı bir önce bir klasikte iyice bir öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü biraz zor bir kahraman olduğunu düşünüyorum. Yani yan koridorda nasıl oynanıyor hiçbir fikrim yok. Ama Roam için gerçekten böyle hasarını vesaire öğrenmeniz gerekiyor. Biraz e, kolay bir kahraman olduğunu düşünmüyorum ben. Oynaması biraz zor. Aslında oynaması çok zor değil, iyi oynaması zor bir kahraman. O yüzden biraz fazla pratik gerektiriyor. E, beni kesemeyecek. Yani zaten Dreadnought zırhı da var. Burada çok fazla bir ekstra denemeye gerek yok. Çok fazla kaynak aldık. yüz on katlarsa ilk yeteneğim duruyor. Burada yavaştan oyunu da kapatabiliriz. Çok fazla kaynak aldık çünkü. Şöyle bir ulti atalım. Güzel, Hayabusa'yı düşürdük. Bruno burayı tamamen kovalayacak. Çok iyi. Ve yavaştan oyunun da sonuna gelmiş olduk gibi gözüküyor. Evet, oyunun sonuna geldik. Ee, güzel ve eğlenceli bir videoydu. Biraz farklı içerikler çıkarmayı düşünüyorum. Ee, beni desteklemek istiyorsanız e, beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok iyi olur. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.